Suzi, sen ne arıyorsun burada? Bugün senin dershanen yok mu? Bana bak, babandan kesin emir aldım. Haber vermek zorundayım ona göre.
Ya ne olur haber verme Ahmet amca. Gidemedim.
Ne?
Yok yok gittim. Ders iptal olmuş.
İnsan bari yalanını önceden hazırlar.
Bana bak, nedir o elindeki?
Hiç. Fatonun. Kızsal bir şey.
Şey, kişisel misal kullanacak artık.
Ne diyorsun sen Cemal?
Ee, sakallarım diyorum komutanım.
Ne sakalı oğlum?
Sakal işte abi, bende vardır ya sakallar, sizde de var.
Cemal!
Allah'ım ben neredeyim ya, şaka gibi.
Seyfi! Beni duyuyor musun? Seyfi!
Duyuyorum komutanım. İçerisi devamlı çöküyor.
Sen iyi misin?
Ah! Komutanım! Dolap bacağıma düştü. Hareket edemiyorum.
Merak etme, seni oradan kurtaracağız. Arkadaşlar, Seyfi çok güç durumda. Şimdi hep beraber birlik olup onu oradan çıkaracağız. Siz dördünüz enkazı kaldırmaya başlayın.
Emredersiniz komutanım.
Kalanlar da deliğin ağzını açsın.
Komutanım bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Bu ev benim dayı oğlu Mehmet'in.
Ee?
Bu evin altında sarnıç var.
Yani?
Yani evin altı boş. Şimdi değil sizin askerler, enkazın üstünden bir kedi çıksa hemen çökebilir.
Asker, boşalt enkazın üstünü çabuk. Çekilin arkadaşlar, çabuk çabuk. Çökme tehlikesi var, çekilin. Nerede bu enkazın girişi?
Gelin göstereyim komutanım.
Yusuf benimle gel.
Emredersiniz komutanım.
Seyfi! İyi misin kardeşim?
İyiyim kardeşim, iyiyim. Bacaklarımı hissetmiyorum.
Tamam. Dayan kardeşim, şimdi çıkartacağız seni oradan.
Çocuğun durumu nasıl?
Çocuk iyi. Se- Seyfi! Seyfi!
İyice yayalım. Senin yüzün de kösele gibiymiş Cemal abi.
Ee, sen de her gün böyle hatır hutur tıraş olursan senin yüzün de böyle olur. Ya bu biraz yakmaya başladı Suzi bacı.
Dedik sana o yüz için değil diye.
Yok yok, yavaş yavaş etkisini gösteriyor. Süper.
Allah! Yandım ulan yandım! Ulan yanıyorum! Yanıyorum!
Çıldırdınız mı komutanım? Buradan girilir mi hiç?
Başka yolu yok Yusuf. İki tane kriko bul.
Kriko mu? Niçin lazım anlamadım.
Seyfin üstüne kolon düşmüş. Onu kaldırmak için lazım olabilir.
Anladım.
Krikoları getir, sonra sen de benimle gel.
Ee, komutanım ar dedim. Ee, aslında bende kapalı yer teyti var.
Anladım Yusuf. O zaman krikoları getir.
Emredersiniz komutanım. Gel benimle.
Komutan Bey! Komutan Bey! Komutan Bey!
Teyzeye bak, hiç vazgeçmiyor.
Börek yaptım size.
Hanımefendiciğim inanın hiç sırası değil. Siz şöyle kenarda bir yerde otursanız.
Ee, görev başındasınız diye değil mi?
Bir dakika bir dakika. Ben yerim teyze.
Teyze mi?
Teyze mi? Hay benim dilime eşek arısı soksun ya. Genç bayan diyecektim.
Ha.
Jumbo'ya bak, iki böreğe sattı kendini.
Sen derdindeyiz. De bu da büreğe gördü, aklını yitirdi.
Komutan Bey bir parça yeseniz.
Gökhan, Gökhan geç yerine. Bu ne labali. Geç.
Emredersiniz komutanım. Şunu da alayım, kulak arkası yaparım.
Ne işimiz var burada Suzi? Hadi gel gidelim artık ya.
Ama nereye gideceğiz ki? Bekleyelim bakalım. Cemal abi bir gelsin. Ben ne olmuş çok merak ediyorum.
Neyini merak ediyorsun ya? Adamın suratını haşladın işte.
Aa, ben mi yaptım? Kendisi istedi. Belki benim sayemde cildi bebek poposu gibi olmuştur.
Hı, tabii.
Merhaba. Ee, ben biraz burada oturabilir miyim?
Aa, gel gel. Sana krem süreyim mi?
Suzi.
İyi aman iyi, üf. Aa, süpermiş.
Eyvah.
Komutanım. Size bir şey itiraf etmek istiyorum.
Söyle Kerim.
Komutanım, Seyfi'yi buraya alet almaya ben gönderdim.
Ee, ne olmuş?
Hiç, hiçbir şey. Sadece söylemek istedim. Neyse ben askerlere bakayım.
Buldum.
Yandık.
Sen çok kolay dans öğrenebilirsin biliyor musun aslında? Çünkü yapılanların aynısını yapıyorsun. Sana dans öğreteyim mi?
Nasıl dans?
Vals. Dur, cep telefonumda bir parça olacak.
Mantıklı aslında. Hareketleri taklit yaparken Y eksenini simetri aksı yapıyor. Ha.
Hı?
Yok bir şey ya, yok. Devam et.
Komutanım.
Sarnıçtan girip Seyfi'yi çıkaracağım.
Ya sarnıç çökerse?
Yapacak bir şey yok. Elimden geldiğince dikkatli olurum.
Levent, kolonu tek başına nasıl kaldıracaksın?
Bilmiyorum komutanım. Ama askerin bu riske atmam, onu biliyorum.
Ben gelirim komutanım.
Olmaz Arif.
Levent, mantıklı ol.
Komutanım ya sarnıç çökerse?
Bu saatten sonra ölümden mi korkacağız komutanım? Siz hayır deseniz de ben gelirim. Sizi yalnız bırakmam.
Arif doğru söylüyor. Yalnız başına yapamazsın Levent.
Tamam. Yalnız arkamdan geleceksin Arif.
Emredersiniz komutanım.
Çok güzel dans ediyorsun. Çok yeteneklisin.
Sağ ol da e, bizi bir gören olmasın.
Yok canım. Kim görecek? Herkes yemekhanede.